Tamam.
Ya bir gideyim bir çocuk alayım bebek bakım evinden ya. Yavaş gideyim de çocuğu hazırlasınlar. Ben aramıştım. Ya abi niye önümü kapatıyorsunuz? YouTuber bir de. İş bulacağım. Ne oldu lan buna?
Hızlı gideyim, boş verdi.
Hızlı gideyim, boş ver. Ya abi bir çekilin. Arkadaşlar park ettik. Hı, tamam. Böyle de kapattık. Tamam. Bakalım kim var. Bir dakika. Bir dakika bir bakayım şurada. Ayşe Esma diye bir çocuk var. Merhaba. Merhaba.
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ya ben daha nasılsın demedim. Merhaba, kızım olmak ister misin?
Olur.
Tamam gel hadi. Ben seni, gel sırtıma bin dur.
Hı.
Hadi gidelim kızım. Arabamız bu.
Tamam.
Kafamda mı gideceğim?
Hı.
Hı?
Hı hı.
Tamam. Şuradan geldik. Evimizi görünce çok şaşırdım.
Hı. Robot ne?
Şaşıracaksın. <laughs> Ev nerede acaba? Sen ne diyorsun? Mırıldanıyorsun. Bak evime.
Evet.
Güzel mi?
Verdim.
Oğlum kim geldi benim eve?
Hı.
Ne oldu be?
Anne geldi.
Bir dakika kızım, iner misin?
Tamam.
Sen içeri bir git. İçeri git sen. Dur sen yukarıdan git gel.
Gelin mi?
Gel. Buraya çık. Buraya çık sonra.
Hı hı.
Kızım hadi hopla. Sonra oğlum ne yaptın lan eşek? At.
Oy. Oy.
Atla kızım. Kızım geriden atla lütfen. Kızım bak. Kızım gel.
Geliyor.
Kızım atla. Bir de atla.
Ya.
Ulaştıramıyorum hadi. Ben seni atlattırayım mı?
Dakika, son tane. Hop. Tamam.
Gel. Gel dur ben seni çıkartıyorum hemen. Sıkıldı galiba. Gel. Senin.
İn. İn sen bak, evimiz burası. Dur ben sana kapıyı bir açayım da. Dur açayım şöyle hemen. Gir kızım sen. Ben bir şu havuza cumburlop diyeyim. Şu kız var ya, beni sinir etti. Kızım yatağına gir, tamam mı?
Tamam baba.
Ben sana yatak almaya gidiyorum. Yatakçılar benden önce gelirse kapıyı sakın açma.
Tamam. Gelmişler tamam.
Gideyim kızıma en güzelinden bir yatak alayım.
Ne bekliyorum?
Bebek bakım evine gidiyorum. Gideyim de şu kızın eşyalarını bir koyayım.
Efendim. Kim o?
Kapıyı bir çalayım da şöyle. Tık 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 tık.
Kim o? Kim o?
Benim. Merhaba küçük kız. Kapıyı aç. Dur açayım ben.
Hayır.
Ben sana yatak getirdim.
Tamam.
Al yatağı, dur şöyle. Vereyim sana. Aldın mı? Ben deyince. Şimdi deyince. Şşt. Küçük kız. Baban sana ne demişti? <laughs>
Babam kapıyı açık unuttu. Beni sorun yok.
Bak annen de geliyor. Hapishaneye atacağım. Siz şimdi şöyle bir kaybedeyim sizi de. Seni kaybedeceğim burada. Merhaba. Nasılsın? Seni de alıp kaçırayım mı? <laughs> Ben seni öyle bir kaçıracağım ki annem bile bulamayacak. Bak nereye gidiyorum ben şimdi. <laughs> Kaçıralım şöyle. Gel böyle. <laughs> Annen de manyakmış. <laughs>
Suratına oyuncağı atmışım, tamam mı?
Dur şimdi değil. Neyse dur şimdi değil. Aa, acımadı ki.
İstediğim yere giderim.
Acımadı ki, şimdi görürsün sen.
Hani? Bay bay.
Ayşe.
Tamam tamam. Hadi.
Gel buraya. Oh, hocam seni gel. Aha, kapıyı yine.
Oyuncağı bu sefer yine suratına atmışım, tamam mı?
Seni aldık ama gelmemiş.
Tamam mı?
Tamam.
Hı.
Gelmedi ki. Sen şimdi görürsün.
Şimdi ben sana
Telefonu falan var mı söyle.
yok.
Gir içeri.
Söyle yoksa öldürürüm demişsin.
Söyle yoksa öldürürüm.
Tamam tamam ya. Yok.
İn.
Tamam.
Babanın ismi ne?
Bilmiyorum ki.
Sıkarım.
Söylemedi. Söylemedi ismini gerçek.
Yalan söylüyorsun.
Yalan söylemiyorum.
Seni şimdi şu kutuların içine koyacağım. Geç. Geç.
Tamam.
Şuraya geç.
Tamam.
Hemen şu büyük kapağı patlatıyorsun, anladın mı?
Ne?
Tamam, orada dur. Ben birazdan geleceğim. Sakın bir yere gitme.
Tamam.
Babam beni bıraktı.
Baba beni bıraktı ya. Baba niye kapıyı açık unutuyorsun sen? Baba baba baba. <laughs> Aklım çok iyi bir fikir geldi.
Tek tek.
Tane çekmiş şimdi.
Aha, bana mesaj geldi. Neymiş? Seni hırsız mı kaçırdı?
Evet yazmış. Kapıyı açık.
Bana hemen konum getir.
Kapıyı açık unutmuşsun. Birisi geldi beni kaçırdı yazmışım.
Bana konum at.
Atmışım.
Tamam geldi, şu konuma bir daha şöyle bakayım. Tamam dur, hemen polis olmamız lazım. Şöyle bir kelepçemizi alalım. Polis de olalım. Komutan olalım neyse. Aa, komutan olma var mı ya? Aa, komutan oldum. Şimdi onu haklamaya gidiyorum. O görür. Şimdi hızlıca gidelim. Benim kızımı kaçırma neymiş bilirsin.
Sonra o hırsız gelmiş. Tamam mı? Hırsız gelmiş.
Çıkın.
Allah.
Dur, sen bana mesaj atıyor musun? Aha, hırsızın resmi bu demek ki. Hırsız geldi, tamam. Yavaşça gideyim o zaman şöyle. İçeri kart. Kart hızlıca şöyle alayım. Kaykayımı da şöyle bırakayım. Dur, bana yine mesaj geldi. Ben bir kutunun içindeyim, tamam. Hızlıca şöyle kartı alayım, yavaşça gideyim şöyle. Şurada gizli bu.
Korkuyorum yazmışım.
Tam olarak neredesin? Allah.
Bir tane o çiçeğin üstüne çık, orada bir tane bir şey var, oraya gir.
Gizli bölmede misin?
Ben
Aha. Gizli bölmedeyim demişsin.
bir tane lamba var, oraya bas. Bir tane bölme var orada tam.
Evet, tamam. Çok akıllı ya. Dur dur. Şimdi ben onu kurtaracağım. Kaçacağız. Şöyle gidelim. Şöyle hızlıca bir koşalım.
Kızım. Kızım.
Babam.
<laughs> Ayağa kalk hadi gidiyoruz. Dur şunu kameraları bozuk. Kılık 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 kılık. Şöyle delek onun kamerayı. Bilgisayarını kırdık gel. Kızım özür dilerim. Gel. Gel. Kızım sen geldin mi?
Geldim baba.
Tamam dur hemen kapıyı açalım içeri. Kızım bir şey diyeceğim.
Hı?
Yatak niye yok? Hı?
Yalan söyledi galiba.
Yatak niye yok?
Bilmiyorum ki kutu vermedi bana.
Hı?
Bilmiyorum ki kutu vermedi bana.
Ya vermiş ya yukarıda kap yazıyor bak şurada. Bu ne?
Ne?
Bu ne? Burada bir kutu var.
Baba.
Kızım bu ne?
Baba bilmiyorum dedi.
Al sen yatağını kendin koy, hazır mısın?
Tamam.
Bir dakika lan.
Patlamış tamam.
Bir dakika.
Hı?
Oğlum burada bomb yazıyor. Bomb ne demek?
Baba bomba demek.
Ya yok. Bir bilgisayardan bir bakayım ya. Televizyondan bir açayım bakayım.
Baba ben biliyorum bomba. Bomba demek bomba demek. Bu kadar basit.
Bakalım dur hemen hızlıca şurada. Bakalım. Bomb ne demek? Allah belanı. Aa, bana bir şey oluyor. Hakikaten bomba demekmiş. Gelmişsin bakmışsın ağlayarak.
Hı.
Baba ne oldu sana demişsin.
Baba ne oldu sana?
Sen de patlamışsın. Sen de yere yat.
Ay. Tamam.
Bugüne kadar sürecek hayatımız sadece rahat ve huzurluluktu. Başka bir şey istemiyorduk. Ya hayatta zengin olursun, ya zengin olursun, dans edersin ya da fakir olursun, sadece insanları seyredersin ve en sonunda kötü bir hayata devam edersin.